Tabii ki sadakatsizlik de ve alkol kullanımı da ayrı ayrı bir boşanma sebebi olarak kabul edilmektedir. Burada hangisinin daha ağır kusur olduğu noktasında her ilişki içerisinde burada bahsini ettiğimiz boşanma sebeplerinin yoğunluğuna, taraflara ve ilişki etkisine bakmak gerekir. Belki bir anlamda sadakatsizliğin zina boyutunda gerçekleşmiş olduğunu düşünecek olursak, zina ile bir boşanma sebebi olduğunu düşünecek olursak, burada aynı zamanda hep söylediğim gibi mal rejiminde de katılma alacağındaki 1/2 oranının azalmasına da sebebiyet verir. Dolayısıyla sonuçları anlamında zinanın, yani cinsel ilişkinin olduğu bir sadakatsizlik kusur eyleminin sonuçları anlamında daha ağır olacağını söyleyebiliriz. Ama boşanma noktasında baktığımızda her ikisi de bir boşanma sebebidir ve taraflar arasındaki boyutlarına bakmak gerekir. Yani sadece bir güven sarsıcı davranış da bir boşanma sebebi kabul edilebilir ya da işte tek bir sefer alkol alıp belki bir şiddet göstermek de boşanma sebebi kabul edilebilir. Ama kimi hikayede alkolizm söz konusu olmuş, bir bağımlılık haline gelmiş ve evliliğin en başından en sonuna kadar belki her gece yoğun bir alkol kullanımı, kendini bilmez davranışlar, çocuklar önünde olumsuz davranışlar sergileme noktasına, boyutlarına kadar gelmiş olabilir. Bu anlamda biri birinden üstündür, biri birinden daha ağırdır demek doğru değil. Her ikisi de bir boşanma sebebidir. Belki mali sonuçları anlamında zinanın bu anlamda daha ağır sonuçları olduğunu düşünmek gerekir.